Bunu da mı yapacaktın bana Celal ha? Bunu da mı yapacaktın bana Celal? Bunu da mı yapacaktın ha? Ben bunun hesabını senden sormaz mıyım? Burnundan fitil fitil getirmez miyim ha?
Berna ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun Celal ha? Sen ne yapıyorsun?
Ya neler oluyor anlatsana Berna.
Şebo'ya sor, o anlatır.
Ya ne şebosu Berna, hiçbir şey anlamıyorum.
Sen beni aptal mı sanıyorsun Celal? Metreslerin kapıya kadar dayandı. Nakit sıkıntıları varmış. Benim sayfiyenin paralarını bu kadınlara mı yedirdin?
Allah Allah, ne kadını anlamıyorum Berna ya.
Maymun gözünü açtı. Bu saçma numaralarla kandıramazsın artık beni. Şebo mudur nedir? Geldi anlattı işte her şeyi.
Ya ne şebosu, ben şebo mebo tanımıyorum.
Sen bana hala yalan mı söylüyorsun Celal? Hala yalan mı söylüyorsun? Yıkıl karşımdan.
Berna.
Defol!
Abant yolcusu kalmasın.
Ah yavrum gidiyorsun ha. Şunu al yanında bulunsun, lazım olur.
Ay anne gidiyorum, servisi kaçıracağım diye çok korkuyorum.
Ay Banu, yolluk bir şeyler de koysa mıydık?
Ay yok abla, heyecandan öyle midem bulanıyor ki hiçbir şey yiyecek halim yok.
Yavrum, Allah'a emanet ol. Kendine mukayyet ol. Gözünü seveyim. Aklım sende kalmasın.
Olur anneciğim, terli terli soğuk su içmem. Gece de çoraplarımla uyurum yani.
Hadi hadi keyfini çıkar. Bizim için de gez toz olur mu?
Tamam. <laughs> Hepiniz için gezeceğim. Tamam. Haydi hoşçakalın.
Banu. Ay anne yeter artık, bırak kızı.
Ya baban duyarsa?
Ay saçmalama anne, nereden duyacak? Hadi gel biz seninle yemek yiyelim. Keyif yapalım şöyle.
İşte böyle Mustafa. Gideceksin gitmeyeceksin derken gidemiyorum işte.
Ya sen sıkma canını. Ben istediğin zaman seni Roma'ya götürürüm.
Mesele gidip gitmemek değil ki. Mesele fedakarlığı hep benim yapıyor olmam.
İşte görüyorsun, nasıl alıştırırsan öyle gidiyor. Profesör bey için neler düşündüğümü de biliyorsun.
Biliyorum.
Neyse bana müsaade. Sen de fazla düşünüp üzme kendini.
Tamam.
İçimden bir ses diyor ki bu herifin kapkaç olayıyla ilgisi var.
Mert, buna yargısız infaz denir.
Sen herkesi kendin gibi iyi niyetli sanıyorsun galiba Denizciğim.
Hiç kimse saf kötü değildir bence.
Söz konusu Melih ise öyledir. Deniz, Melih'e güvenilmez. Melih kimseye yardım etmez ki ya. Korkaktır o.
Bence sabit fikirlisin Mert. Gerçekten bazen sana inanamıyorum.
Sen de bu hoşgörülü bakış açını değiştirsen çok iyi olur.
Öyle mi? Tamam o zaman hoşgörüyü hemen bırakıyorum elden. Hatta şu dakikada.
Deniz! Deniz dur! O yaramaz adam yüzünden seninle tartışmak istemiyorum. Bak gördün mü? Her durumda bize zarar veriyor.
Özrün kabahatinden büyük Mert. Sana kaç defa dedim Melih'le bir yakınlığım olamaz diye. Sana bu konuda söz de verdim. Daha ne?
İçimden bir ses diyor ki Ozan, bu gerginliğin nedeni kesin benim. Ben şöyle ağır ağır bir yürüyüşe çıkayım da anlayayım bakalım durumu.
Bak, çanta olayı yüzünden yeterince gerginim. Bir de sen...
Deniz, bak çanta olayını unutalım. Bu konu kapandı.
Unutamam Mert. İçinde benim için dünyanın en önemli şeyi vardı.
Denizciğim sen üzülme. O değerli şey neyse söz veriyorum sana aynısından bulacağım.
Bulamazsın Mert. İçinde annemin bende kalan tek fotoğrafı vardı. O da gitti. Bir yenisini bulman imkansız.
Deniz, annen ölmedi ki. Yeni fotoğraflarınız olur.
Olamaz. Olamaz Mert. Lütfen yalnız kalmak istiyorum.
Özgür!
Aa, Mehveş?
Sinema kulübü, evet.
Doğru ya, sen sinemayı çok seviyordun değil mi?
Bayılırım sinemaya. Nerede festival, nerede gösterim hiç kaçırmam. Okula girer girmez sinema kulübüne gireyim dedim. Başka kulüplere de girmeyi düşünüyorum. Böyle böyle zincir kurup dünyayı değiştirebiliriz. Sen de benimle birlikte gelirsin değil mi?
Ya bilmem ki ben pek...
Ya ben sıkmıyorum değil mi? Bazen çok konuştuğumu söylüyorlar. Sen ne düşünüyorsun?
Çok konuşmuyorsun yani, konuşabilirsin. Hatta çok konuşabilirsin. Aman işte konuş ya.
Kız annesine kafayı takmış Ozan.
Nasıl takmış? Annesi ölmüş mü?
Yok. Yani sanmıyorum ama fotoğraf yırtılmış, sonra da bantlamış.
Hayır, fotoğrafı niye takmış onu anlamadım ben. E gitsin yenisini çektirsin.
Burasını ben de anlamadım ama anlayacağız. Bu kızın annesini bulmamız gerekiyor Ozan. Kesin bulmamız gerekiyor.
Abi nereden bulacağız?
Ben onu da düşündüm, sen merak etme. Sen şimdi doğru gidiyorsun nüfus müdürlüğüne, tamam mı? Bizim kızla ilgili her şeyi öğreniyorsun.
Abi bütün bunları öğrenince ne olacak? Onu anlamadım ben.
Ozan, her şeyi bilmen gerekmiyor. Ama çok merak ettiysen söyleyeyim. Eğer anası Deniz için çok önemliyse o kadına da zarar veririm. Unutma. Deniz'in üzülmesi demek, Mert'in üzülmesi demek. Ee, başarıya giden her yol mübahtır Ozan. Hadi sen git şimdi.
Aman abi ben bu işlerden anlamam. Zaten Banu'yla biliyorsun tatile gideceğiz Abant'a. Söyledim ya. Şimdi kendisi gelecek. Gitsen bak.
Yok. Benim de gece önemli işlerim var. Ama problem değil. Ben o işi hallettiririm. Neyse. Çapkın oğlan. Size iyi yolculuklar. Banu'ya da selam söyle. Ha, çok yorma kızı.
<laughs> Tamam abi söylerim.
Hadi gittim ben. Efendim lokum.
Aşkıma süper haberlerim var.
Süper haberlerim var. Hmm. Gece bende misin yoksa?
Evet. Babam bugün Amerika'ya gidiyor. O gider gitmez bir yolunu bulup sendeyim.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, bugün aldığım en güzel haber bu. Dört gözle bekliyorum gelmeni. Öpüyorum çıtır. Güzel.
Deniz! Efendim?
Bahri Hoca seni odasında bekliyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben geldim.
Banu?
<laughs> Fena heyecan yaptım. Hadi bir an önce yola çıkalım.
Hadi gidelim. Fotoğraf makinesi de aldım.
Süper. Her anımızı çekelim. Ne de olsa seninle ilk tatilimiz.
Canım bu daha başlangıç. Seninle çok yerlere gideceğiz.
Ozan ya çok tatlısın. Aşkım benim. Hadi bir an önce gidelim. Hava kararmadan orada olmak istiyorum. Güneşin batışını seninle izlemek istiyorum.
Emredersiniz prenses. Arabanız kapıda gıcır gıcır sizi bekliyor.
Ay o başkan çocuğun havaları neydi öyle? Yok kulübün kuralları varmış, yok şuymuş, yok buymuş. Ya böyle başkanlık mı olur? Haksız mıyım?
Ya haklısın. Üst sınıf olduğu için abartıyor bence.
Özgür, sen başkan olsana. Film bilgin süper. E, ikinci sınıftasın, daha ne olsun?
Bilmem ki yapabilir miyim?
Özgürcüm, sana hemen ihtiyacım var.
Neden?
Nedeni medeni yok Özgür. Hadi gidiyoruz. Mehveş, kusura bakma.
Ya iyi de biz konuşuyorduk.
Mehveş sonra konuşursunuz. Hadi.
Ne oldu ki Mert?
Özgür! Yarın çevre kulübünün toplantısı var, gelmeyi unutma.
E hadi gidelim.
Ya Ozan, o kadar mutluyum ki. İçimden bir sürü şey söylemek geliyor ama nasıl anlatacağımı bilemiyorum.
O zaman şimdi hiçbir şey söyleme. Baş başa kalalım isterim.
İçimden bir ses bu işi Melih yaptı diyor. Adım gibi eminim.
Abi abartıyorsun bence.
Ben de abarttığımı sanıyordum. Ama o üç sıfır. Biri sizin evdeki oyun gecesi. Diğeri Melih'in Deniz'i evine çağırdığı gün. Üçüncüsü de bu.
Ne üç abi ne sıfır ne diyorsun?
Neyse Özgür ya. Uzun hikaye. Ben sana bunu sonra anlatırım. Şimdi benim senden yapmamı istediğim şey... Bunu ispatlamamda bana yardımcı olman.
Nasıl olacak o?
Şöyle. Bak şimdi. Deniz'in kapkaça uğradığı yer. Mado Kafe'ye giden ara yol değil mi?
Evet.
Ve o ara yolda güvenlik kameraları yok mu? Var. Güvenlik kameraları kimde? Güvenlik şefliğinde yani...
Yavuz abi de.
Aynen öyle. Benim senden yapmanı istediğim şey Yavuz abiciğine gidip o görüntüleri ele geçirmek.
İzletir mi dersin?
Neden izlettirmesin? Bak. Harika bir muhabbetim var bu adamla. Bilgisayarından kaç kere virüs temizledim. Hadi be Özgür.
Tamam bir deneyelim bakalım.
Yürü o zaman, hadi gidelim.
Gir.
Hocam merhaba.
Aa, Deniz'ciğim hoş geldin. Otursana. Ee, Deniz'ciğim biliyorsun ben bugün Amerika'ya gidiyorum.
Evet hocam, sabah söylemiştiniz.
Hmm.
Evet. Ben Denizciğim böyle seyahate çıkarken böyle olurum. Yani böyle biraz gergin, biraz duygusal. Denizciğim, e, senin zor bir süreçten geçtiğini biliyorum. Bu arada benim e, ya da ailemden birinin bir hatası olduysa e, özür dilerim.
Estağfurullah hocam.
Denizciğim, e, ben seni ailemin bir parçası olarak e, kızım gibi görüyorum. Bana ne zaman ihtiyacın olursa hep senin yanında olacağımı da bilmeni istiyorum. Çünkü sen benim için çok önemlisin. Evet, e, işte ben bunları böyle baş başa yalnızken konuşalım istedim. Onun için geldim okula. Ama şimdi eve dönmem lazım.
Hocam çok sağ olun. Gerçekten teşekkür ederim.
Evet. Ee, geliyor musun eve?
Yok hocam, ben biraz daha okulda kalacağım. Size iyi yolculuklar.
Peki. Hadi çıkalım o zaman.
Ne oldu? Kabul etti mi Yavuz abi?
Yok abi. Yavuz abi izindeymiş. Yerine bakan adam da izin vermedi maalesef.
Of! Bu çok kötü oldu. O görüntülere bir şekilde ulaşmamız lazım Özgür.
Ya boş ver, bir şey çıkmazdı zaten.
Hayır Özgür. Bu kadar çabuk pes edemem.
Hadi Ozan ya, uçur beni. Daha hızlı, daha hızlı. Gün batmadan orada olmak istiyorum lütfen.
Tamam güzelim, merak etme, yetişeceğiz.
Mert gidelim hadi, yapacak bir şey yok. Yarın yine geliriz.
Ya acaba bir de ben mi konuşsam şu adamla?
Ya ben konuştum zaten, ısrar ettim. Yakınayım dedim ama işe yaramadı.
Peki. Ne yapalım? Başka bir yol buluruz o zaman.
Özgür Bey, Yavuz abi sizi telefonda bekliyor.
Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi. İşte burası.
Ee, doktor hanım daha tabelada takılıp kaldınız.
Aşk olsun anne.
Kızım korkacak bir şey yok. Bismillah deyip gir içeri hallet şu işi.
Artık seni düşününce anne ağlayamıyorum bile. Yalnızca kalbim acıyor. O kadar.
İstediğiniz hazır arkadaşlar. Siz bakın, ben kapının önündeyim. İşiniz bitince çağırırsınız.
Çok teşekkürler, sağ olun. Abi şansımız yaver gitti neyse ki. Yavuz abi Özgür çok sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Ne gerekiyorsa yapın demiş.
Sağ olsun ya. Özgürcan. Neredeyse umutsuzluğa kapılıyordum ha.
Nereden başlıyor bu? Bu adam... Bu adam hiç yabancı gelmedi bana.
Özgürcan ne diyorsun? Nereden tanıyorsun bu adamı?
Gel bakalım. Hmm. Derslerini ihmal etmek yok, tamam mı?
Tamam babacığım ama sen de parfümlerimi getirmeyi unutma.
Tamam, öp bakalım. <laughs> Bana bak, anneni üzmek yok, tamam mı? Aferin. Evet. İkbal'cığım böyle dargın ayrılmayalım. Hı? Hadi gel bakalım.
İyi yolculuklar. Varınca ararsın.
Tamam canım. Evet, hoşça kalın.
Ben odamdayım. Yemeğe de inmeyeceğim. Başım tuttu yine.
Tamam anneciğim. Aşkım. Vallahi nasıl yemek yapıyorsun merak ediyorum. Bu gece bizim. E babam da yok. Süper.
Geldim. Geldim bir saniye. Baba?
Özgür. Ne diyorsun sen? Nereden tanıyorsun bu adamı?
Hadi be Özgür. Yokla şu hafızanı hadi.
Yok ya. Yanıldım galiba.
Pelin, nereye kızım?
Bir arkadaşıma.
Efe hasta biraz, uyudu. Annen de yemek yemeyecekmiş. Ee, sen ne zaman geleceksin? Yemeği ona göre hazırlayayım.
Bilemiyorum Hacer Hanım.
Abi tabii ya, ben hatırladım bu adamı. Bu adam hurdalıkta Melih'le konuşan adamdı. Adım gibi eminim.
Biliyordum. Bu işi Melih'in yaptığını biliyordum.